Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir karakter çizimi yapacağız. Hadi başlayalım.
Nasrettin Hoca çıktı bir çınara, birden kendisini buldu bu zamanda.
Abone olmayı unutmayın.
Kerim Zehra Ayşe'yle arkadaş oldu, koşuyorlar birlikte maceraya. Nasrettin Hoca zaman yolcusu, Nasrettin Hoca zaman yolcusu, Nasrettin Hoca zaman yolcusu, Nasrettin Hoca zaman yolcusu.
Like atmayı unutmayın. Eğimiyle meşhur Pisa Kulesi İtalya'nın Pisa şehrinde bulunur.
Nasrettin Hoca çıktı bir çınara, birden kendisini buldu bu zamanda. Kerim Zehra Ayşe'yle arkadaş oldu, koşuyorlar birlikte maceraya. Nasrettin Hoca zaman yolcusu, Nasrettin Hoca zaman yolcusu, Nasrettin Hoca zaman yolcusu, Nasrettin Hoca zaman yolcusu.
Cenevizliler tarafından yapılan Galata Kulesi İstanbul'un Beyoğlu ilçesinde bulunur.
Nasrettin Hoca çıktı bir çınara, birden kendisini buldu bu zamanda.
Abone olmayı unutmayın.
Kerim Zehra Ayşe'yle arkadaş oldu, koşuyorlar birlikte maceraya. Nasrettin Hoca zaman yolcusu, Nasrettin Hoca zaman yolcusu, Nasrettin Hoca zaman yolcusu, Nasrettin Hoca.
Like atmayı unutmayın.